Fetal eko, anne karnındaki bebeğin kalbine yapılan ultrasonografik bir tetkiktir. Amacı kalpte bir problem, gelişimsel bir sıkıntı, bir sakatlık, bir anomali var mı onun tespitidir. Herkese yapılması gerekmez, riskli gruplara yapılması gerekir. Bu risklerin ne olduğunu kadın doğumcu doktorunun karar vermesi ve bunu bir riskli gebelik uzmanına fetal eko için yönlendirmesi gerekmektedir. Riskler nelerdir derseniz, annede veya ailede doğuştan kalp problemi birinin olması, ailenin daha önce kalp problemiyle doğan bir bebek öyküsünün olması veya bu bebeğin incelemesinde bazı hastalık belirteçlerinin görünmesi ki bazı hastalıklar sendrom dediğimiz birkaç sistemi de içererek geçer, birlikte olur. Atıyorum böbreğinde bir problemi olan bir durum söz konusuysa böbrek problemleriyle beraber o bebekte kardiyolojik problemin olma ihtimali yüksek olduğu için böbreğinde ya da başka bir sisteminden şüphelendiğiniz kişilere de bir fetal eko yapılması, kalbinde de bir problem olup olmamasının incelenmesi uygun olacaktır. Bu sebeple fetal ekoya kimlerin yapılacağına esasında kadın doğum uzmanı ile beraber riskli gebelik uzmanının birlikte karar vermesi gerekmektedir. Yapılması için de en uygun hafta genellikle 22-26'dır ama gelişmiş aletlerle ve bilgimizle ve gözlerimiz artık çok gelişti bu konuyla ilgili çok daha erken 16-18. Haftalarda da lüzum halinde fetal eko yapılabilmektedir.